Demir gibiyim. İlaca milaca ihtiyacım yok. Aynı hatayı bir daha tekrarlama doktor kardeşim. Müthiş acıktım. Karın yemek hazırlasın. Bu güzel havada biz de bahçede arkadaşlarla piknik yapalım. <laughs> Şerefinize.
Hadi.
Ha? Aç kaldın. Sen de. Çok arayacağım sizleri. Bu yemekleri bırakıp da gideceğim için çok üzülüyorum. Uyuyacağım biraz.
Sırayla hepimiz uyusak fena olmayacak.
Ya.
Yetti. Oldum oldum ve de soldum ben. Biraz kestireceğim.
Muratçım, hırsız polis oynayalım mı seninle canım? Hı?
Oynayalım.
Şimdi güzel güzel oynayacağız. Şu salıncaktaki amca var ya. Bak, şu uyuyan amca.
Uyuyor.
Onun belinde bir oyuncak var.
Oyuncak, nasıl oyuncak?
Siyah, ufak bir oyuncak. Bak gördün mü?
Gördüm.
Ne güzel oyuncak değil mi? Onu alıp bana getirir misin Muratçım?
Getiririm.
Ama o duymasın. Sakın duymasın değil mi?
Duymasın.
Al. Hadi benim kocaman akıllı oğlum. Onun önünü kapa. Onun tabanca. Tabanca. Getir hadi.
Sade bir kahve.
Nasıl olacaktı kahve?
Sade dedik ya. Çekil be, tahta perde istemez.
Ayıptır, bir de doktor olacaksın. Daha şimdiden hırsızlığa alıştırma çocuğu. Az daha tabancayı yürüttürüyorlardı çocuğa.
Ya, insan gibi davranmamızın mükafatı!
Uyku çok yarar bana kardeşlerim. Çok güzel şeyler düşünüyorum. Doktor kardeşimle beraber yarın sabah tam açılış saatinde bankada olacağız. Kardeşlerim burada kalacaklar. Biz parayı alır almaz telefon edeceğiz, hemen evden dışarı çıkacaklar. Ama gelirken Murat kardeşimi de beraber getirecekler.
Nereye? Niçin?
Parayı rahat yiyebilmek için.
Vermem! Ayrılmam! Bırakmam oğlumu!
Gideceğimiz şehirden telefon edeceğiz size. Oranın karakolundan alırsınız çocuğunuzu. Oraya siz gelene kadar biz çoktan kaçmış olacağız.
Hayır.
Ayrılmam! Ölürüm de bırakmam yavrumu!
Bırakırsın kardeşim, bırakırsın.
Bırakmam!
Koşun biriniz evden dışarı çıkmasın.
Melun herif! Boşuna akrep dememişler sana.
Oo, sakin ol, doktor kardeşim.
Konuşmamızda bu var mıydı? Her dakika bir bela getiriyorsun başımıza!
Bela! Bela bizim başımıza gelirse yazık olmaz mı kardeşlerine? Sinir hastası kardeşim kendi kendine ağlıyor, saçmalıyor. Git tedavi et. Ne biçim doktorsun sen? Tabip kardeşim.